Paylaşım Vakti Yardım Derneği olarak Lokma Organizasyonu kapsamında bugün burada Afrika'dayız, Uganda'dayız. Kardeşimizin görmüş olduğunuz şekilde teker teker lokmalar hazırlanmakta. Burada yağımız kızgınlaştırılmakta ve birazdan ihtiyaç sahibi ailelerimize lokmaları dağıtacağız. Rabbim hayır sahiplerinden ebeden razı olsun. Merhum Talat Albayrak, merhume Muhterem Albayrak, merhum Ayşe Şimşek adına bizleri bekleyen değerli kardeşlerimize lokmalarını vermekteyiz. Merhume Selvinaz Demirci ve ailesindeki tüm ölmüşlerin ruhuna bugün burada lokma dağıtmaktayız. Bismillahirrahmanirrahim. Paylaşım Vakti Yardım Derneği olarak merhum Fatih Gürsoy adına lokmalarımızı dağıtmaktayız. Bismillahirrahmanirrahim. Paylaşım Vakti Yardım Derneği olarak merhum Nizamettin Tınmaz, merhume Huriye Tınmaz adına bizleri bekleyen kardeşlerimize lokmalarını dağıtmaktayız.